Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Hepinize selam Queen'lerim, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber mükemmel bir şey yapacağız Queen'lerim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Toca Life World'e yeni gelen yüz ifadeleri sürümüne bakacağız. Yani karakter expression vardı ya. Ay doğru mu söyledim bilmiyorum. Onlara bakacağız işte Queen'lerim. Ben oyuna bir girdim. Yani oyuna girmedim daha doğrusu. Birkaçınız bana oyunun güncellendiğini söyledi. Ben böyle girdim Play Store'a falan baktım. Güncelleme falan yoktu. Sonra oyuna bir girdim. Ana gelmiş dedim. Ve çok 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 sevindim yani çok güzel bir sürüm. Ve öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu sürüm ücretsiz. Yani Play Store'dan yükleyenler, yani hilesiz yükleyenler ya da para ödemeyenler de bu sürümü kullanabilir. O yüzden bu sürümü kullanmak için herhangi bir APK güncelleme yapmanıza da gerek yok. Şu an sizde olan Toca Life World'u açıp direkt bunu yapabilirsiniz Queen'lerim. Bunu da söyleyeyim dedim yani çünkü ben de bu yüzden sorun yaşadım. Hani girdim Play Store'a baktım, güncelleme falan yok. Ne? Dedim bir anda, sonra şey oldu. Sonradan düştü jeton işte. Neyse Queen'lerim, o zaman şimdi artık incelemeye geçelim. Umarım videoyu seversiniz ki zaten bundan sonraki bütün videolar çok güzel olacak bence, çünkü gerçekten çok kaliteli bir sürüm. Yani zaten Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. Bu ayrı bir güzel olmuş. Neyse şimdi açılmasını bekliyoruz. Queen'lerim şimdi geldik. Bakın sol alt köşede şöyle bir tane şey var. Yüz ifadesi gibi bir şey var. Ona basıyorsunuz böyle ve tarararam, tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet 8 tane Queen'lerim ve ücretsiz yüz ifadesi ya, mükemmel gerçekten. Şimdi bunlara bir bakalım sizinle. Durun. Queen'ciklerim, bu mutlu yüz. Mutlu yüz bu arada çok tatlı. Bu ağlayan yüz. Üzgün. Üzgün yüz çok şeker olmuş ya. Bu da böyle bir şey çok sevince. Aman tanrım aşık oldum dercesine. Bu da kızgın. Oo, bu arada kızgın bayağı gerçekçi olmuş. Favorim kızgın olabilir. Evet bu da şey lezzetli bir yemek falan görünce. Bu da çok tatlı, dilini dışarı çıkarmış böyle. Burada midesi bulanmış var, böyle kusmaya yakın. Yapacağım gibi. Burada şaşırmış var Queen'lerim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle şaşırıyorlar.
Çok seviyorum. Burada da şaşkınlıktan gebermiş gibi. <laughs> Evet Queen'lerim, burada da aşırı aşırı şaşırmış var. Şahsen Toca Boca'nın yeni bir sürüm getireceğini öğrendiğim zaman ben de aynı böyle oluyorum. Şunu da göstereyim. Bakın bu yüz ifadelerini şöyle hani yapıyorsunuz ya, üstlerine getirerek böyle kaldırıyorsunuz, üstlerine getirerek yapıyorsunuz. Şurada bir tane şey var, ok gibi bir şey var. Onu tutuyorsunuz böyle, getirince tekrar karakterler eski haline dönüyor. Evet, şimdi story'mize başlıyoruz. Bu iki arkadaş gelsin bakalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, merhaba. Biz iki millet. <laughs> Burada bir şey bulamadım. <laughs> İşte böyle Queen'lerim, yani böyle çok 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 daha zevkli olmuş oyun. Yani çok eğlenceli böyle oynaması. Özellikle şuna bayılıyorum gerçekten, buna ve bu çok güzel. Aa, bu arada bunu hiç kullanmadım. Bunu da kullanabilirsiniz siz. Aa yok, ilk başta kullanmıştık bunu da. Yani böyle bu oyunu böyle oynamak çok daha zevkli olmuş. Toca Boca'ma gerçekten buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sürüm yapmış Queen'lerim. Bundan sonraki videolarımızın da böyle daha kaliteli olacağını düşünüyorum.
Bunlar sayesinde özellikle Küçük Prenses dizisinin çok kaliteli olacağını düşünüyorum ki ya bugün ya yarın o dizinin çekimlerine de başlayacağım Queen'lerim. Yani dediğim gibi böyle oynamak çok daha eğlenceli. <laughs> Yani ben şu anda aklımda çok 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 güzel video fikirleri buluyorum. Siz de böyle oynamayı sevebilirsiniz ve dediğim gibi Queen'lerim, ücretsiz olması da ayrı bir güzel olmuş. Yani dediğim gibi APK güncellemeniz gerekmiyor. Yani oyunu silmeyeceksiniz. Direkt sizde olan oyuna girince bu özellikler size geliyor olacak Queen'lerim. Yani çok güzel. <laughs> Çok çok güzel. Umarım siz de sevmişsinizdir Queen'lerim. İncelememiz buraya kadardı. Tabii ki de bununla beraber daha bir sürü bir sürü videolar gelecek. Bir dakika, Toca Life Queen'i getireceğim şimdi. Toca Life Queen'cim neredesin? Heh, gel. En son her şey siyah videomuzda kalmıştı. Ay bakın, sizi çok seviyorum Queen'lerim. Siz bir tanesiniz. Sabah ne yedim ben? <laughs> Evet, böyle olabilir işte. <gasps> Falan. Evet. Evet. Karakterimizin üzerinde daha da güzel duruyor. <laughs> Queen'lerim, sizi seviyorum. Sizi o kadar seviyorum ki şu an sevgi gözyaşları döküyorum. <laughs> Evet, neyse değiştirelim. Evet Queen'lerim, yani böyleydi. Bir saniye sıfırlayalım. Böyleydi Queen'ciklerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir ki sürümün hoşunuza gittiğine eminim. Bundan sonraki videolarımız daha güzel olacak. Beklemede kalın. Hepinizi çok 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 seviyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Öptüm, bye. Bye bye. Bye bye. Bu arada bu videodaki oyuncularıma da teşekkür ederim. Rica ederiz Queen'ciğim. Evet, bye bye Queen'lerim. Hoşçakalın.